Said Nursi risalelerin kendisine yazdırıldığını söylüyor. Peygamberlik iddiasında bulunmuş olmuyor mu? Peygamberler kendilerine yazdırılmamış. Peygamberlere vahiy gelmiş. Yazdırılmamış. Yani ayet gelmiş, peygamber ezberlemiş, ümmete duyurmuş onu. Yani yazdırılmış demiyor peygamberler. Kur'an-ı Kerim yazdırılmış değil. Kur'an-ı Kerim indirilmiş. Olduğu gibi, yani olduğu gibi ayet geliyor ve o ümmete bildiriliyor. Yazdırılma sünuhatla, ilhamatla olur. Herkesin mesela çok basit bir şey, herkes rüyasında bazen böyle ayıkken hiçbir zaman yapamayacağı bir konuşma yapar. Ayıkken hiç, hiçbir zaman yapamayacağı bazı konuşmalar yapar. Bazı işler yapar. Onlar e, rüya mertebesinde e, gösterilen şeyler ama bunlar ayıkken yapılırsa bunlara işte ilhamat deniliyor, sünuhat deniliyor. İlhamat, sünuhat. Şimdi ilhamat e, her mahlukta, herkeste, her yerde vardır ilhamat. Yani mesela e, ekseriyetle bunu söylerler, kediler gözleri kapandığı zaman hastalıktan dolayı e, ona ilham olunur, o dağa gider, koklar, mohlar bilmem ne der, gözüne ilaç olan otu bulur, gözünü sürer, öbür taraftan oynuyor oynuyor geri gelir derdi Hulusi Bey. Dağdan aşağı oynuyor oynuyor gelir derdi. Gözüne ota sürer Allah'ın inayetiyle. İlham. Her mahlukta ilham vardır. İnsanlarda daha yüksektir bu. İlham. Sünuhat. İlham her insanda vardır. Bu bazen bizim mertebemizde, yani kalbimize gelir mesela ilham. Ne gelir? Ya Ahmet'i hiç aramadık ya bu sıra. Bir, bir kalben bir şey gelir yani. Ahmet'i de hiç aramadık ya. Hemen bakıyorsun ki Ahmet beş dakika sonra kapıyı dövdü. İlham geliyor. Yani e, şey değil, böyle belirli sözle vesaireyle değil, bizim mertebemizde, avam mertebesinde. Ya işte e, filanca <clears throat> hiç aramadık, sormadık. Bakıyorsun ya mektubu geldi ya telefon geliyor ya kendisi geldi.
Ekseriyetle olur yani böyle şeyler. Bu ilhamattır işte. Bunun e, ileri mertebesi alimlere, vazifeli zevata, insanları irşada vazifeli zatlara bu daha ileri mertebede oluyor. Mesela görerek oluyor. Görerek oluyor. Ben öyle ahmağa malum olur, bir başımdan geçen şeyi biliyorum. Bir defa oldu ama iki, ikinci olmadı. Kur'an-ı Kerim okurken şeddeleri tam söylememişim. Yani hakkını vermemişim. Kalbime söylendi yani. Öyle şey olarak değil, ilham ilham değil yani. Kalbime söylendi. Şeddeleri güzel çıkar diye. <laughs> Ama bir defa oldu ömrümde. İkinci olmadı. Allah'ın hikmeti, ben evde okurken sesle okuyorum, sesli okuyorum, gizli okumam. Tam o sırada hoca hanım arkamdan geldi, öyle ilgilenmiyor gibi şeddeleri iyi çıkar dedi. <laughs> Yani insan kalbi çok yüksek yaratılmış. Cenab-ı Hak insanları irşatla vazifelendireceği insanlara elbette bizden farklı olarak bir meziyet, bir fazilet verecektir. İşte o fazilet, o meziyet kelamı ya böyle aynen benim kalbime açık söylüyorum yani, böyle birisi söyledi yani. Kulaktan duymuyorum, kalben. Şeddeleri güzel çıkar dedi. Şeddeleri güzel yap. Hemen o sıra <laughs> arkamdan koca hanım yanımdan geçiyor. O da şeddeler olmuyor dedi. Şeddeleri güzel yap. Yani ilhamat mertebe olarak her mahlukta var. İnsanları irşad için, efendim insanların imanlarını muhafaza için, insanların imanlarını kurtarmak, Süfyan komitesinin belasını def etmek gibi çok yüksek bir maksatla istihdam edilen Allah'ın halis bir kuluna söyler de vallahi her şeyde olur. Görür de. Görüyor da, söyleniyor da. Bu hususta hiçbir sıkıntı yok. Ve gayet makuldur, gayet normaldir bu. Peygamberlik falan değildir. Bu e, herkeste olduğu gibi bunun biraz inkişaf etmiş şekli alimlerde ve vazifeli zevatta oluyor. E ben e, mesela bir yirminci mektup var. Her Risale-i Nur'un hepsi öyle bir kere. Yani hiç tas, e, sınıflandırmadan konuşuyorum. Risale-i Nur'un tamamı öyle. yüz senedir piyasada. Buna benzer bir eser birisi yazsın.
Meydan boş. Buyurun. otuzuncu sözü yazsın. Benzerini yazsın. yirmi dokuzuncu sözün benzerini yazsın. Birinci sözün benzerini yazsın. Serbest. Yazamaz. Çünkü ona ilham olunmuş. Söylettirilmiş. Hayır, ben şey, inanmıyorum. İnanmıyorsan aynısını yap. Hadi. Meydan boş. Peygamberlik değildir yani bu. Bu peygamberlikle alakası yok. Peygamberlere vahiy gelir. Onlar söylettirilmez onlara. Onlara söylettirilmez. Cibril Emin getirir, ona o vahyi ezberletir. O da yandaki hafızları ezberletir. Öylece ümmete dağılır. O Kur'an-ı Kerim ayetidir. O söylettirilmez o. O gelir. Söylettirilme ya ilhamattır ya sünuhattır. Bu da büyük alimlerde, yüksek alimlerin hepsinde vardır. Merkepte de vardır, inekte, böcekte, insan, herkeste vardır. Ama mertebe mertebe. İnsanları irşatla vazifelendirilmiş olan zatlarda daha yüksek bir mertebe. İlhamat. Evet.
Bir sual daha var efendim.